Evet, gün geçmiyor ki Hellion yeni bir tek kişilik taktik oluşturmasın, değil mi? Bu sefer de en vasıfsız, en saçma sapan maplerden biri olan Inferno haritasında yapacağım bir tane tek kişilik taktik. Şimdi tek kişilik taktiğimiz e, terörist takımında B tarafında işliyor. Elimizde A W P Scout gibi bizi zora sokabilecek, yakın kombatta zora sokabilecek silahların olmaması çok önemli. Ya bir A K, bir ne bileyim Galil'dir, bir Uzi'dir, Mac ten'dir, bir şeydir. E, bizim için çok iyi olacaktır. Şimdi taktiğimizi söylüyorum. İlk olarak şimdi B'de tutulabilecek çok yer var C T için. Şurada tutabilir, şurada tutabilir, burada tutabilir, burada tutabilir, burada tutabilir, burada tutabilir, buranın içinde tutabilir. Şunun arkasına saklanabilir. Bunların üstünden çıkıp şurada tutabilir. Ya bir, bir sürü çok fazla varyasyon var. Ve sıkıntılı durum şu ki, e, genelde şimdi bazı oyunlarda meta kavramı olur. Bu sadece MOBA'larda geçerli değildir. Bu bazı oyunlarda meta kavramı olur. C S'de olmamasına rağmen, e, bazı yerler, bazı pozisyonlar bazı zamanlarda çok revaçta olur. Sürekli o pozisyonlar kullanılır herkes tarafından ve o dönemde karşındaki rakibin ortalama hangi rütbede, hangi elo aralığında, nerede bulunacağını bilirsin. Fakat şöyle bir sıkıntı var ki yıllardan beridir Inferno'da her yer sürekli olarak aktif, aktif kullanılıyor. Bu yüzden, eee, taktik riskli. Bunu unutmayın. Sonra bazıları geliyor bana rütbe düştüm diyor. Abi riskli bu taktikler. Tek kişisin zaten. Takım oyunda tek kişi yapabileceğin şeyler sınırlı. Şimdi başlayalım. Ee, geldim. İhtiyacım olan aslında tüm bombalara eşit seviyede ihtiyacım var. Artık bu sizin kullanımınıza bağlı. Yapacağım şey şu. Normalde bu arada şuralarda adam varsa ya da şu kısımda adam varsa artık düşürmek size kalmış. Oraya da diyebileceğim bir şey yok. Tek kişisiniz. Bombalarınız kısıtlı çünkü yani kullanamazsınız bomba falan. Yapacağımız şey şu. Biliyorsunuz buralarda adam olabilir. Bunları düşürüyorsunuz. Şuralarda adam olabilir. Bunları düşürmeye bakıyorsunuz. Düşürdükten sonra hani normalde şu C T smokelanır ya. Smokelamıyorsun C T'yi. Çünkü C T'yi smokeladığında senin smoke'un tamamen bu kısma gidiyor ve koskocaman site, e, smokesuz kalıyor. Yani buradan geçerken sıkıntı yaşayabiliyorsun. Yapacağın şey şu. Smoke'unu şu duvara yaslanıp buradan atıyorsun. Sağ klikle. Hemen ardından molotofunu alıp şu taşların ortasına bakarak burada da şuradaki taşların şurasına bakıp koşarak molotofunu atıyorsun ve Dark'taki arkadaşım molotoftan yanıyor, çıkıyor. Bu smoke'un burada hala geçerli olduğunu düşünün. Ben bu smoke'un içine giriyorum. Flash atıyorum. Flash daha patlamadan buraya çıkıyorum.
Bunu yaptığımda ne oluyor? Burada smoke var. C T'deki adam gidiyor. C T'deki adam körleniyor ya da geri kaçıyor. O flash'ın patlama süresine kadar ben demin yapamadım göstermelik olduğu için ama flash'ın patlama süresine kadar sen buraya çıkmış oluyorsun. Şuradan burayı kesen, buradan burayı kesen, buradan burayı kesen hepsi ya arkasına dönüyor ya körleniyor. Mecbur çünkü. Vurmaya çalışırsa kör olacak. Çalışmazsa sen buradan geçeceksin. Buradan hemen buraya atlıyorum ve burada adam varsa düşürüyorum. Ondan sonra buraya yaslanıyorum. Artık safe'im. Şu anlık safe'im. Buradan adam çıkma olasılığı var. Buralarda adam olma olasılığı çok fazla ama buradaki adamı zaten biz demin yaktık. Bu taktik saniyeler içinde at-, olacak bir şey olduğu için buradaki adam henüz buraya geçmemiş olur muhtemelen. Tetikte olduğu için. Buranın smoke'un hala yavaş yavaş artık azalmasına rağmen var olduğunu düşünüyorum. Yapacağım şey, nade'imi harcamamıştım. Buraya bir nade sallamak. Ve artık şu smoke'un bitmesine doğru buraya girmek. Burada adam varsa onu öldürmeye çalışacağım. Oradaki smoke bittiği için artık gerisi size kalmıştır. En azından site'a girme kısmı bu şekilde. Ee, ama bundan sonra hani buraya kadar yavaş yavaş, e, bir nasıl söyleyeyim, garantilik durumu söz konusu. Site'a girişiniz garanti oluyor bu taktikte. Fakat site'da, site'a girdikten sonra bombayı kurmadır, odur budur. Bunlar garanti değil. Ama size şunu söyleyebilirim. Ben olsam ne yapardım? Ben olsam ilk olarak şöyle bir fake atardım. Muhtemelen buradaki adam çıkacak çünkü o fake'imin ardından. Ee, C T'deki arkadaşlarına güvenerek ya da banana'daki. Bu adamı vururdum. Sonra kurmaya başlardım. Artık sonrasında nereye geçerdim bilmiyorum. Muhtemelen şuraya geçer beklerdim. Ama dediğim gibi bomba kurma kısmı garanti değil. Umarım taktik işinize yarar. Beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.